Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar şans, bolluk ve huzur içinde yaşarken diğerleri sürekli mücadele etmek zorunda kalıyor? Hayatın üzerinize yüklediği tekrar eden döngüleri fark ettiniz mi? Belki de cevap hayatınızın enerjisini nasıl yönlendirdiğinizde saklıdır. Peki ya hayatınızı değiştirebilecek, doğru enerjilere açılmanızı sağlayacak güçlü bir anahtarın elinizde olduğunu söylesem? Bu anahtar, sayılar. Sayılar yalnızca matematiksel hesaplamalardan ibaret değil, aynı zamanda evrende var olan enerjilerin rehberleri olarak hareket eder. Asırlardır Budist öğretilerinde ve diğer birçok spiritüel gelenekte sayıların evrenle olan bağlantımızı güçlendirebileceği, hayatımıza bolluk, başarı ve mutluluk getirebileceği söylenmiştir. Doğru sayılarla çalışmak, hayatınızdaki tıkanıklıkları açmanın ve sizi hayalini kurduğunuz yaşamın kapılarına ulaştırmanın bir yoludur. Düşünün, hayal bile edemeyeceğiniz fırsatları sadece enerjinizi doğru sayılarla hizalayarak hayatınıza çekebilirsiniz. Bugün bu enerjilerle dolu on şanslı sayıyı ve onların nasıl kullanıldığını keşfedeceğiz. Ancak bu sadece bir başlangıç. Bu sayıların yalnızca ne anlama geldiğini öğrenmekle kalmayacak, onları doğru şekilde hayatınıza dahil etmenin yollarını da öğreneceksiniz. Her bir sayının taşıdığı titreşim ve güç hayatınızı bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Finansal bolluk, huzurlu ilişkiler, gerçekleşen hayaller, hepsi bu sayıların enerjileriyle mümkün olabilir. Ama dikkat edin, bu bilgi yalnızca öğrenmek için değil, uygulamak için tasarlanmıştır. Harekete geçmeden bu güçten faydalanamazsınız. Videoya başlamadan önce sizden bir ricam var. Eğer bu videonun sizin için değerli olabileceğini düşünüyorsanız, bir iyilik yaparak kanala abone olun ve videoyu beğenin. Bu sadece bizimle enerjinizi paylaşmanın bir yolu değil, aynı zamanda bu bilgiyi daha fazla insanla buluşturmamız için bir destek olacak. Ayrıca aşağıya yorum yaparak sizin hayatınızdaki en şanslı sayıyı veya bu sayılarla ilgili deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Belki de sizin hikayeniz başka birinin yolculuğuna ilham olur. Hazır mısınız? Şimdi derin bir nefes alın, zihninizi açın ve bu eşsiz yolculuğa çıkmaya hazırlanın. Çünkü birazdan sayılarla olan bağlantınızın farkına varacak ve bu gücü hayatınızı dönüştürmek için nasıl kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. Hadi başlayalım.
Hazır olun çünkü bu yazının sonunda paylaşacağımız özel bir sayı hayatınızı kalıcı bir şekilde dönüştürebilir. Ancak bu sayıların etkisini gerçekten hissetmek için onları yalnızca öğrenmek değil, aynı zamanda doğru niyetlerle uygulamak da önemlidir. Bu nedenle hem zihinsel hem de enerjisel hazırlığınızı tamamlayın ve bu yolculuğa başlayın. Size rehberlik edecek bilgiyi paylaşmadan önce enerjiyi kendinize çekmek için bir davetimiz var. Bu yazıyı okurken kendinize olumlu bir niyet belirleyin. Ayrıca kanala abone olun, böylece hayatınızı değiştirme potansiyeline sahip içeriklere ulaşmaya devam edebilirsiniz. Şimdi evrensel enerjilerle uyumlanma yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Neden bazı insanlar şanslı görünürken diğerleri zorluklarla karşılaşır? Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar şans, bolluk ve uyumu kolaylıkla hayatlarına çekerken diğerleri sürekli zorluklarla mücadele ediyor? Cevap, çoğu insanın fark etmediği bir gerçekte saklı olabilir. Sayılar. Sayılar yalnızca matematiksel semboller değil, aynı zamanda enerji taşıyan araçlardır. Budizm ve birçok spiritüel gelenekte sayıların enerjik rehberler olarak işlev gördüğüne inanılır. Doğru sayıları kullanmak hayatınızı evrensel güçlerle hizalayabilir. Tıpkı bir radyo frekansını doğru ayarladığınızda net bir müzik dinlemeniz gibi, doğru sayıların enerjileri de size istediğiniz fırsatları, bolluğu ve dengeyi çekebilir. Hayatınızı bir anten gibi düşünün, evrenden gelen enerji dalgalarını yakalayan bir araç. Doğru sayılarla çalışmak, bu anteni tam istediğiniz şeyleri çeken bir frekansa ayarlamak gibidir. İster finansal bolluk, ister duygusal denge ya da eski bir hayalinizin gerçekleşmesi olsun, bu enerjilerle uyumlandığınızda yeni bir gerçeklik yaratabilirsiniz. Ve en güzeli, bu bir sır değil, öğrenilebilir ve uygulanabilir bir yöntemdir. Sayıların evrensel enerjisi ve hayatınıza etkisi. Sayılar yüzyıllardır farklı kültürlerde ve liderler tarafından başarı çekmek, güç elde etmek ve yeni yollar açmak için kullanılmıştır. Doğru sayıyı doğru niyetle kullanmanın etkisini düşünün. Bir iş fırsatını tam ihtiyacınız olan anda bulmanız ya da sayıların rehberliğinde finansal engelleri aşmanız mümkün. Bu bir büyü değil, evrenin net niyetlere ve iyi yönlendirilmiş enerjilere verdiği doğal bir tepkidir. Örneğin, tarihte birçok lider ve düşünür belirli sayıların enerjisinden yararlanmıştır. Peki ya siz? Şimdi bu bilgiyi öğrenerek hayatınızı dönüştürmek için adım atabilirsiniz. Çünkü bu sayıların anlamını keşfetmek, geçmişte engel olarak gördüğünüz birçok şeyin aslında yeni bir başlangıcın kapısı olduğunu fark etmenizi sağlayacak. Daha önce hiç düşünmediğiniz bir fırsatın bu enerjilerle hayatınıza nasıl girebileceğini hayal edin. İlk üç güçlü sayı, dönüşümün ve bolluğun anahtarları.
Birinci sayı beş, dönüşüm ve yenilenme. Beş sayısı, değişimin ve dönüşümün sembolüdür. Eski kalıpları kırmak, yenilenme enerjisiyle tazelenmek ve yeni fırsatlara açılmak isteyenler için ideal bir sayıdır. Eğer bir rutine sıkışıp kaldığınızı hissediyorsanız, beş sayısı sizi konfor alanınızdan çıkmanız için cesaretlendirebilir. Kullanım önerisi: beş sayısını bir kağıda yazıp çalışma alanınıza veya sürekli göz önünde olan bir yere yerleştirin. Her baktığınızda şu olumlamayı tekrarlayın. Beni başarıya götüren değişimleri kabul ediyorum. Bu basit yöntem bile enerjinizi dönüştürmeye başlayabilir. İkinci sayı sekiz. Bolluk ve denge. sekiz sayısı birçok kültürde bolluk ve refahın simgesi olarak kabul edilir. Finansal büyüme, yaşam dengesi ve gelecekte sağlam temeller atmak isteyenler için güçlü bir müttefiktir. sekiz, sonsuzluk sembolünü andıran enerjisiyle sürekli bir bolluk akışı yaratır. Kullanım önerisi: sekiz sayısını finansal kararlar alırken ya da bütçe planlaması yaparken kullanabilirsiniz. Örneğin bu sayıyı e-posta imzanızda veya önemli tarihlerde bir kod olarak ekleyin. Böylece çevrenizde bir bolluk enerjisi alanı oluşturabilirsiniz. Üçüncü sayı yirmi iki, büyük hayallerin gerçeğe dönüşmesi. yirmi iki, usta sayı olarak bilinir ve büyük fikirleri gerçeğe dönüştüren enerjileri taşır. Eğer uzun zamandır ertelediğiniz projeleriniz ya da imkansız gibi görünen hayalleriniz varsa, şimdi harekete geçme zamanı. yirmi iki sayısı planlarınızı somut gerçekliklere dönüştürmek için gereken gücü sağlar. Kullanım önerisi: Her gün birkaç dakikanızı hedeflerinizi yazmaya ayırın ve yanına yirmi iki sayısını ekleyin. Bu hedeflerinize ulaştığınızı hayal edin ve kendinizi o başarıyı kutlarken canlandırın. Bu uygulama enerjinizi doğru bir titreşimle hizalamanıza yardımcı olacaktır. Daha derine inelim. Spiritüel ve duygusal rehber sayılar. Sayı yedi. Sezgilerin ve içsel bilgelik arayışının sembolüdür. Kararsızlıklar yaşadığınızda ya da önemli bir karar almanız gerektiğinde yedi sayısı ruhsal bir pusula gibi size rehberlik edebilir. Sayı dokuz. Döngülerin tamamlanması ve yeni başlangıçların temsilcisidir. Hayatınızdaki size hizmet etmeyen şeyleri bırakmayı öğrenmek için bu sayının enerjisinden yararlanabilirsiniz. Sayı otuz üç. Listenin en güçlü sayısıdır. Yalnızca bireysel dönüşüm değil, çevrenizdeki insanlara da ilham verebilme gücü taşır.